Hepinize merhabalar. Bugün akıllı çay bardağı oynuyoruz arkadaşlar. Burada diyor ki şimdi aklımızda tutacağımız şey bir masa. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Hayır diyelim. Bu şeyin içine bir şey konulur mu arkadaşlar? Hayır. Genellikle beyaz renkte midir? Şu an bizim masa görüyorsunuz, beyaz renkte, evet diyeceğim. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Evet. Duvara ya da tavana asılabilir mi? Hayır. Ortalama bir mahalle marketinden ya da manavından satın alınabilecek bir şey mi bu? Hayır. Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir. Arkadaşlar ne alaka ya? Bu şey esnekle dayanmalı. Hayır. Şey genellikle metalden mi yapılır? Arkadaşlar masa neyse. Bu şey genellikle bir sapı var mıdır? Sap hayır. Genellikle dört köşesi var mıdır? Evet. Hareketli bir parçası hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. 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 Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim
Evet arkadaşlar, şu an akıllı çay bardağı düşünüyorum.
ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Arkadaşlar bildim. Evet biliyor.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Bir oyuna daha var mısın?
Arkadaşlar çok akıllı bir şey. Gerçekten çok akıllı bir şey. Siz de bu oyunu rekor oyundan oynayabilirsiniz. Evet, siz de bu oyunu rekor oyundan oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oo, bir dakika. Arkadaşlar bir daha oynuyoruz. Siz daha yakın başlıyoruz arkadaşlar. Sizin için bir daha oynayacağız. Büyüklük olarak yine aynı soru geldi arkadaşlar. Bu sefer tutacağımız şey bir oyun.
Ha tamam yaklaştım.
Lan ola lan. Aklımızda tutacağımız şey bir oyuncak. Arkadaşlar. Bir dakika size söylüyorum.
Anne, o pembe şeyi versene bana. Mor şeyi. Hızlı olun, ben video çekiyorum.
Nerede çekiyor?
Odamda.
Git odanın kapısını kapat.
Kapatıyorum. Arkadaşlar geldik. Böyle daha rahat görebiliyor musunuz? Bir oyuncak evet sığar arkadaşlar. Yani arkadaşlar emin değilim ama çoğu oyuncaklar
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
şimdi diyor bize diyor ki bu şey esnek ya da yumuşak mı? Şekli değişebilir mi? Yani arkadaşlar bazı peluş oyuncaklar, durun size göstereyim. Mesela bak bunların şekli değişebiliyor. Bak elimdeki örneği gösterelim. Bak mesela şu an şekli değişti. Bakın. Yani şekli değişebiliyor. O yüzden buna evet diyelim. Bu şey genellikle yuvarlak. Yani emin değilim. Çok yuvarlak olan bir oyuncak var ama birine hediye, evet oyuncak birisine hediye edebilirsiniz. Çalışma odasında bulunabilemez. Bu şey genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Genellikle çoğu oyuncağın içine bir pamuk konulur. Şu an en sevdiğim an geldi. Harekete bir parçası var mıdır? Mesela bak gözleri hareket edip.
Ha, tamam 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 yaklaştım.
Lan bu beni duyuyor. Bak ben bundan şikayetçiyim. Vallahi beni duyuyor. Evet. Evet. Arkadaşlar tabii ki de bulunmaz. Bu şeyle oyun oynayabiliriz. Evet. Dört köşesi var mıdır? Hayır. Genellikle beyaz renkte midir? Hayır. Bir mahalle marketinden bulunamaz. Kolu var mıdır? Evet.
Şimdi sorularını verdim.
Bakalım tahmin edebilecek mi?
Özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım. Oha arkadaşlar tabii ki de bilemedi. Bakın şimdi ne diyor. Tuttuğumuz nesne arkadaşlar bir oyuncaktı.
Sizin suyunuzu alacağım. Şöyle olur mu arkadaşlar? Görmeseniz. Oyuncak. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi göndere basıyorum.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
<laughs>
Anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Ve videomuz sona eriyor arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz bir daha oynayalım. Hadi bir daha oynayalım. Tableti de elimde tutuyorum. Bu şey yiyilip içilen bir şey mi? Arkadaşlar bu sefer bir saat. What? Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Emin değilim. Çoğu saatler havaya kalkıyor ama. Mesela bak şu saat gibi arkadaşlar. Mesela bak.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim.
Lan sen de bir sus artık yav. Mikrodalga fırının içine sığar mı? Arkadaşlar tabii ki de saat sığar. Bazı saatler sığmaz. Evet diyeceğim. Kırılmadan katlanamaz. Cebinde taşıyamayız. Mutfakta bulunabilir. Evet. İçine bir şey konulur mu? Evet arkadaşlar. İçine akrep ve...
Ha tamam yaklaştım.
Lan sus artık! Hayır. Hayır. Evet. Pille çalışır. Duvara ya da tavana asabilir. Banyoda bulunamaz. Elinde tutman gerek mi?
Şimdi sorulara verdiğim cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım şimdi tahmin edebilecek mi? Bence tahmin edemeyecek. Bildim. Bildi. Bildi.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Bir oyuna daha var mısın?
Bu ne ya? Bu ne ya? Akıllı çay bardağı bu kadar akıllı olamaz arkadaşlar. Yani bu kadar akıllı olamaz. Bir de akinatöre bakalım arkadaşlar. Sizin için bir de akinatöre bakıyorum. Şöyle bekleyin siz. Arkadaşlar akinatör varsa akinatöre de gireceğim.
Evet arkadaşlar, akinatör var. Akinatör. Evet arkadaşlar, şimdi akinatöre girdik.
Yoksunuz sanıyorum.
Arkadaşlar karşıma iki tane çok kötü bir reklam çıktı.
Baba şurup valizde var salonda.
Skip ad.
Valizde var.
Arkadaşlar üzgünüm ama akinatöre bakamıyoruz.
Ben halledeceğim. Hadi gel kahve iç sıcak sıcak. Hadi gel. Bırak hadi gel. Baba şuradan sehpa çıkarabileceğim mi ya sana zahmet?
Arkadaşlar şimdi bize diyor ki karakterinin saçı var mı? Bu sefer Kenny Arroyo'yu tutuyoruz, evet. Karakterin Türkçe mi konuşuyor? Hayır. Karakterin gerçekten var mı? Evet. Evet. Karakterin Portekizli mi? Hayır. Karakterin Arjantinli mi? Hayır. Karakterin Brezilyalı mı? Hayır. Evet. Karakterin Galatasaray'la ilgisi var mı? Hayır. Karakterin ayağıyla mı ünlü? Hayır. Karakterin Fransız mı? Hayır. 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 Evet. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Bir dakika, düzeltiyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Düzeltiyoruz yine. Bilmiyorum diyeceğim. Fenerbahçe ile ilgili mi? Hayır. Bilmiyorum. Arkadaşlar ben 2 dakika tuvalete gidiyorum. Arkadaşlar bu arada 12 dakikadır sizin için akıllı çay bardağı ve akinatör oynuyorum.
Kuzey tuvalette de video çekmiyorsun değil mi?
Arkadaşlar geldim. Karakterin İspanyol mu? Hayır. Akinatöre bakar mısınız? Karakterin Belçikalı mı? Hayır. Tabii ki de. Arkadaşlar devam edelim mi? Bence etmeyelim. Çünkü ben arkadaşlar ismi yazıyorum. Kenny Arroyo. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.